on dört Haziran iki bin on dört e, Keşan'dan saat on üç yirmi civarında havalandık. Yaklaşık beş saat kırk dakikadır havadayız Saros Körfezi üzerinde. Öncelikle on sekiz bin fit irtifaya çıktık. Orada yaklaşık bir saat kaldık. Daha sonrasında yirmi dört bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin fitte bir buçuk saat kadar kaldık. Sonrasında ise Türkiye rekoru olan bir milli insansız hava aracıyla yapılmış, en çıkılmış en yüksek irtifa olan yirmi yedi bin fite çıktık. Yaklaşık da yarım saattir o irtifadayız. Ee, birkaç saat daha havada kalıp dönüp inmeyi planlıyoruz. Ee, bu irtifada hızımız e, gösterge hızı altmış altı knot, yer hızımız yüz on beş knot, havaya göre ise yüz knot. Ee, dış ortam sıcaklığı eksi yirmi dokuz derece, ee, yirmi knot e, batıdan rüzgar var. E, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle. E, şimdi arkadaşlarımız ekrandan e, hava aracının göstergelerini gösterecekler.